Selamlar. Bugünkü videomuz içerisinde Kur'an-ı Kerim'de İtriyum elementinin atom numarasına, proton sayısına, elektron sayısına, nötron numarasına, kütle numarasına ve kütlesine nasıl işaret edildiğini ispatlarıyla göstereceğiz. Tüm Kur'an-ı Kerim içerisinde İtriyum harf dizisi sadece ama sadece bir kere geçmiştir arkadaşlar. Bu geçiş Hucurat Suresinin on beş numaralı ayetinde gerçekleşmiştir. Burada mükemmel olan durum şudur ki Kur'an-ı Kerim'de İtriyum harf dizisini içeren tek olan bu ayette toplam harf sayısı seksen dokuz olduğu gibi İtriyum elementinin de kütle numarası tam olarak seksen dokuzdur ve ayrıca İtriyum elementinin kütlesi de yaklaşık olarak seksen dokuz atomik kütle birimidir. Bu ilk işaretimizdi. İtriyum elementinin sembolü Y ya da İngilizce tabirle I harfidir. İtriyum harf dizisindeki Y harfinden itibaren önemli bir referans noktamız olan ayetin başına kadar tam olarak otuz dokuz adet harf vardır ve bu durum ile uyumlu olarak İtriyum elementinin atom numarası, proton sayısı ve elektron sayısı tam olarak otuz dokuzdur. Ayrıca İtriyum harf dizisindeki İtriyum sembolü olan Y harfinden sonra önemli bir referans noktamız olan ayetin sonuna kadar tam elli adet harf vardır ve bu durum ile uyumlu olarak İtriyum elementinin nötron sayısı tam olarak ellidir. Görüldüğü üzere arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de sadece bir kez tekrar eden bir harf dizisi, fakat öyle bir konumda ki İtriyum elementinin atom numarasını, proton sayısını, elektron numarasını, nötron sayısını, kütle numarasını ve kütlesini bir arada vermektedir. İşte Kur'an-ı Kerim'in insanları ve cinleri aciz bırakan özelliği budur arkadaşlar. Asırlar öncesinden bir elementin ismini belirtiyor, elementin atom numarasını, proton numarasını, elektron sayısını, nötron sayısını, kütle numarasını ve kütlesini tek bir konumda işaret ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşu budur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selamlar.